Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korkunç yerlere gireceğiz. Şimdi arkadaşlar hadi gelin girelim. Tabii ışık da olacak. Yoksa altımıza sıçarız bırakırız. Hem bu videoda kam kameraman farklı bir şey olacak. Bir ses çıkart bakayım. Kameraman.
İstemiyorum.
Ses çıkart da işte istemiyorum diye. Neyse siz onu boş verin. Şimdi arkadaşlar şöyle. Doğru düzgün çek ama ne olur ya. Tamam, çekiyorum değil mi şu anda? Tamam gel. Hadi gel bak. üç dakika olduğu an hemen videoyu kapatıyoruz da. Çünkü eğer çok uzun çekersek şu olur.
Bir şey olmaz.
Şimdi üç tane korkunç yere gireceğiz.
Nereye giriyormuşuz bakayım?
Bilmiyorum işte. Ha, nereye gireceğiz?
Bul bir yer bul. Bak şu arkada şöyle bir yer var.
Oraya girmeyek ya.
Dur bekle, şu an zoomluyorum orayı.
Cinli ev orası. Vallahi altımıza sıçıp üstümüzü batırırız yani.
Oraya gidelim, ne olacak ki?
O...
Başladım.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hadi bakalım. İlk yerimizi bulduk. Böyle arada sırada videolar bir anda kesitlenip geri çekilebilir. Neden diye sorarsanız. Çünkü biz düşünüyoruz nerelere falan gideceğimizi. Şimdi doğru düzgün çekiyorum değil mi? Şu an çok iyi gözüküyorum değil mi? Ona göre. Tamam.
Dur bir saniye, benim biraz önden gitmem lazım.
Tamam.
Ki güzel kayıt olsun.
Arkadaşlar bakın bak. Bu ışık ne kadar fazla ışık tutuyor. Bir göster.
Oraya tutma, başka bir yere tut.
Bak.
Okula tut, okula.
Bak iyi izleyin arkadaşlar. Görüyorsunuz mu?
İkinci seviye aç.
Bu da küçük seviye. Bu da normal.
Arkadaşlar şöyle bir ışık bu.
Ha, tamam. Neyse arkadaşlar hadi devam. Devam. Arkadaşlar hem sizi çok seviyorum. Ee, arkadaşımla savaşma ilk videom otuz kişi izlenecek. Hadi bir kişi daha izlesin be onu. Hadi iki kişi izlesin de bari otuz bir olsun.
Arkadaşlar bu ilk uzun videomuz oluyor.
Evet.
<laughs>
Uuu, ben üşüdüm ha. <laughs> Hava gerçekten soğuk.
Arkadaşlar şu an
Hava dört dereceymiş. Benim babam söyledi.
Arkadaşlar şu an saat nereden baksan.
Bir de bir de bir şey diyeceğiz. Ee, biz Adana'da bu kadar soğuk ha.
Arkadaşlar biz şu an Adana'dayız ve saat saat gecenin biri.
O zaman, o zaman bir dakika dur.
Arkadaşlar saat gece birde bu videoyu çekiyoruz.
Evet de doğru.
Yine video perilerimiz geldi.
Neyse. O zaman bir dakika bir düşünelim. Hem gel, orada köpekler var ha.
Yok, onlar bir şey yapmaz.
Ha, neyse.
Onlar akıllı.
Ee, o zaman burada Adana'da bile şu anda dört derece ise Antalya'da şu anda ablamın olduğu yerde ve abimin olduğu yerde on derece falan, eksi on derece.
O kadar olmaz lan.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar şu an üstümdeki şeyler çok kalın değil. Benim üstümde mont falan yok. Götümüz donuyor arkadaşlar.
En azından benim götüm donmuyor.
Girecek.
Benim kafam donuyor. Çok yaklaştık arkadaşlar gireceğimiz yere. Değil mi?
Aynen. Neredeyse geldik. Arkadaşlar.
Biz vallahi cinlerle mi uğraşacağız yoksa soğukla mı uğraşacağız bilmiyorum.
Arkadaşlar ne yapacağımızı da şaşırdık.
Ha, böyle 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 hiç bakmadı. Hani sen böyle e, kısa videoda falan söylüyordun ya böyle. Ha, böyle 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 hiç bakmadı diye söylüyordun. O yüzden
Bunu ben de bunu ben. Bir dakika. Arkadaşlar geldik, bir göster göstereyim diyeceğim de arkadaşlar gireceğim. Işık gelsene bir oraya. Arkadaşlar, arkadaşlar şöyle bir karanlığı var.
burası.
Arkadaşlar içeri bir de su dolmuş.
Yavaşça girelim. Neyse girelim yavaşça. Ama düşmeyelim ha.
Bir dakika. Oğlum.
Beni çeksene abi sen.
Tam da aşağıyı da göstermem lazım benim.
Ya zaten videonun konusu bu. <laughs> Doğru. Yavaşça inelim bak. Yana, yanlışlıkla düşeriz falan, şu suyun içine bodoslama gideriz.
Arkadaşlar indiğimiz yer şu duvar, bak şurası. Şuraya bir ışık tutsana bir. Şuraya. Bak arkadaşlar şurası düz bir yer. Ve şuranın eğimine bakın.
Ben çok üşüyorum.
Ben de.
Vallahi ben cinle mi uğraşacağım yoksa üşümekle mi uğraşacağım hala şaşırıyorum arkadaşlar.
Kanka sen gözükmüyorsun ha ışıktan dolayı. Işık ananı göz.
Bak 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 göstereyim şimdi.
Oğlum gözükmüyor ki, ışık tut ışık.
Bak.
Karanlık oluyor.
Bir beni çeksene. Şu anda gözüküyorum değil mi?
<laughs> Hayalet gibisin. <laughs>
Hadi girelim.
Arkadaşlar.
Arkayı bir çeksene. Arkası da karanlık.
Arkadaşlar şu an saat gece bir olduğu için her yer kapkaranlık.
Ama hala insanlar da gece birde bile gezdiğine çok şaşırıyorum.
Şuraya. Kanka dur bir, bir dakika bir dakika bir dakika. Lan orada bir şey var, kaç lan kaç lan. Arkadaşlar bir şey vardı orada.
Ben kaçamıyorum. Bisiklet var orada.
Bir dakika gel bir oraya bakalım.
Orada bisiklet var.
Orada ne var lan? Arkadaşlar şöyle bir yer buldum. Nasıl bir şey anlamadım burayı.
Oy motor da var ha.
Uy, şaşırdığımız şeye bak aga. Gelsene, dalga mı geçiyorsun ya?
Ne bileyim valla. Video, videoyu bir durdursana şimdilik.
Bir başla.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz şimdi ikinci yeri bulmak için azıcık gezeceğiz. Bulduğumuzda böyle size haber veririz.
Videoyu devam ettireceğiz.
Ya videoyu devam ettireceğiz işte. Neyse.
Kanka artık o, ışı, o ışığı kapatsana. Başladı.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Of, birazcık götüm götüm diyorum. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Pardon pardon çok pardon. Ee, gözüm ağrımış olabilir.
Arkadaşlar gireceğimiz yer bu sefer üç dört kat daha şey.
Arkadaşlar biz telefondan baktık, burası e, cinli olduğunu falan söylüyorlar. Vallahi sanırsam biz burada ayvayı yiyeceğiz.
Neden hep bodrum katlarında su oluyor?
Arkadaşlar diğeri zaten karanlık falan bir şeydi de burası iyice böyle sulu mulu bir de. Ulan ne yapıyorsun? Korkutma beni.
Çünkü şöyle daha çok ışık oluyor.
Dur seni çekeceğim.
Merhaba.
Arkadaşlar
Ananın ama yanlışlıkla tahtaya bastım ondan.
durduğumuz yer, yerlere baksanız arkadaşlar, şurada taş, yığınlar falan var.
Yukarıdan ses geldi.
Şuraya çeksene. Dur. Yerde yığınlar falan var. Arkadaşlar yerdeki su topluluğu var şöyle. Dur şuraya ışık tutsana. Işık tut.
Tutuyorum da senin gölgenden korkuyorum ben şu an.
Gelmiyor ki. Arkadaşlar. Tamam girsene lan. Yavaş yavaş hadi. Sen videonun sahibisin.
Yok.
Hadi sen kanal sahibisin.
Şimdi şimdi e, burası hem su değil değil mi?
Hadi önden. Girsene lan içeri. Ne?
Burası su değil değil mi?
Yok değil değil.
Ona göre çünkü şimdi ayağımı ıslanırsa.
Tam gir gir hadi gir. Gir hadi gir. Arkadaşlar durduğumuz yere baksanıza.
Evet bir kere bak ben sen normal kaçarsam ben koşamıyorum da.
Oğlum bas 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 bas.
Lan ben nasıl kaçacağım?
Aga hafızı gel. Sanki bir şey varmış gibi hissettim. Orada sanki bir şey vardı lan.
Ben, ben zaten bir şey gördüm gibi oldu.
Çık çıkmış.
Görmeye de bilirim arkadaşlar.
Ne ışığı kapat lan artık.
Onu oraya çeksene.
Kanka oğlum. Arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor.
Baksanıza arkadaşlar.
Arkadaşlar o gittiğimiz yerin karanlığı şu an bizim için de böyle gözüküyor. Oğlum.
Yok hayır, bizde azıcık ışık var da siz telefondan birazcık
Daha karanlık görebilirsiniz arkadaşlar.
keşke flashlight'ı açsaydık ya telefonumda. Ya da gerek yok lan, bu var.
Ar-
iki yüz liralık ışık var arkadaşlar.
Arkadaşlar. Işık mükemmel. Şimdi arkadaşlar durduruyoruz.
Şimdi son yer.
Bir, önce bir girip girmemek için düşüneceğiz. Hadi bir videoyu devam edeceğim sonra.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Başladık.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi
Gireceğimiz yerin bir korkunçluğuna bakar mısınız?
arkadaşlar az önce biz size şaka yaptık. Oralar cinli değil de burası gerçekten cinli. Vallahi eğer burada ölürsek bir esvela çekim ne olur. Bismillah.
Bir arkamızdan dua okursunuz arkadaşlar. Yerlere bakın.
Ha.
Kırık dökük.
Vallahi her yerde cam var.
Aga ses geldi.
Ananın şimdiden ses geldi.
Arkadaşlar duydunuz mu? Videoya çıktı mı bilmiyorum ama cam kırılma sesi geldi içeriden.
Bir dakika, acaba içeride normal birisi de olabilir ha yani. İlla korkunç birisi olacak hali yok yani.
Gel lan, söz verdik. Söz verdik, gireceğiz.
Ya bir dakika, o, o uçak boynuna şey mi takmış?
Uça-
Uçak bildim boynuna şey takmış lan. Ben ışık, uçağa ışık vereceğim.
Arkadaşlar salak arkadaşımız şu uçağa ışık vermeye çalışıyor. Bakın bu da onun deneme aleti. Hadi giriyoruz.
Bismillah. Az önce bir ses geldi. Belki biz de o ses çıkarttık. Çünkü burada her yer cam yani. Biz de çıkartabiliriz. Öyle korkutma arkadaşlar da azıcık. Her yer cam yani.
Oğlum.
Şu anda biz bu sesle çıkartıyoruz. Ya korkma.
Evet. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aga.
Arkadaşlar biz buraya nasıl gireceğiz valla?
Arkadaşlar o sesi duymanız, duymuş olmanız lazım.
O bodrum katında da ben şöyle
Arkadaşlar bodrum değil, üst katlardan zonk diye bir şey, bir şeyin düşme sesi geldi. Ne olduğunu bilmiyoruz ama şu anda altımıza açıyoruz.
biz bodrum katında siyah bir şey gördüm ha.
Şuradan bir yerden geldi.
Şakam yok.
Arkadaş.
Bodrum katında siyah bir şey gördüm. Biz nasıl gireceğiz buraya? Valla ayvayı yedik. Bir de bodrum katına inersek. Bir dakika. İneriz. İneriz.
<laughs> Arkadaşlar şu an
Neyse bari hadi şu merdivenlere ayağımız değsin bari ya Miko. Sonuçta gireceğiz diye söz verdik.
gireceğiz diye bir bizim içimize bir şey girmesin de.
O zaman işte sıkıntı.
Kanka boş ver. Boş ver, girmeyek, ses geliyor.
Ellerim ne kadar soğuk oldu ya.
Gel lan.
Eğer bir daha ses çıkarsa biz şöyle bir orada yine kamerayı durdurup bir düşüneceğiz. Sonra son bir kere daha girmeye çalışacağız.
Oğlum ben korkuyorum ha.
Ben de korkuyorum. Az önce şurada siyah bir şey gördüm. Şakam yok. Ben, ben şu anda hiçbir yere bu şey ışık tutmayacağım ha. Şu bodrum katından korkuyorum.
Hi hi wife. Lan o ne lan, beni bakıyorlar. Kapat ışığı, kapat ışığı, kapat ışığı, kapat ışığı kapat.
Arkadaşlar biz şimdi bir hemen bir düşüneceğiz. Hadi görüşürüz.
Başlattım.
Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Ee, o zaman biz şu anda başka bir yere gireceğiz. Vallahi hiç uğraşamayız.
Arkadaşlar, arkadaşlar çünkü garip bir şeyler görmeye başladık burada.
Hiç uğraşamayız.
Zaten
Halüsinasyon mu görüyoruz yoksa gerçek mi görüyoruz bilmiyorum.
arkadaşlar çünkü durduğumuz yer de bir garip. Arkadaşlar yıkık dökük bir yerdeyiz. Bir bakın.
Vallahi saat kaç olmuş? Telefondan bak bakayım.
Kanka dur bakayım.
Saat saat
Arkadaşlar gece saat bir buçuk.
bir buçuk. Lan biz yarım saattir nasıl video çektik? Şu anki video kaç dakika? Vallahi yarım saat.
Arkadaşlar saat gece.
Yarım saatte video çekmişiz ve baktık. Ha, yarım saat olmayabilir.
Arkadaşlar saat.
Biz tam göremedik.
Arkadaşlar biz süreye bakmadık, saate baktık, saat gece bir buçuk.
Doğru. Videoya bakmadık. Aha, ağaca baksana.
Kanka kapat kapat dur, insanlara gelir, kapat lan. Rahatsız olurlar. <laughs> Arkadaşlar şu an biz videoyla alakamız kalmadı.
Bir dakika bak, şu binaya ışık tutabilir miyim?
Şu eve gel lan, son kez deneyek.
Oha baksana şuradaki binaya bir şey bile ışık tutuyor.
Hangisinde lan?
Bak şu arkadaki.
Arkadaşlar dur bir dakika, zoom yapacağım. Arkadaşlar şu an bizim ışığımız T oraya kadar gidiyor.
Oha ya.
Tamam kapat kapat.
Ya.
Kültür merkezi var orada. Kapat. Arkadaşlar son kez düşünüyoruz şu anda girsek mi girmesek diye de.
Hem arkadaşlar şey Benim, benim yanıma gelip video çekmek istiyorsanız e, biz şöyle bir Adana Kültür Merkezi'nin orada falan oturuyoruz.
Bir deneyeceğim ben. Arka kanka öyle anlatma. Arkadaşlar Adana, Adana P T T Evleri Mahallesi'ndeyiz biz.
Ha, üç bin altı yüz otuz dört sokak. Eğer benimle adam akıllı gelip video çekmek istiyorsanız yanıma gelin. Deyin ki abi ben sizi seviyorum, video çekmek istiyorum. Aslında abi de demeyebilirsiniz de yani. Şimdi benden büyük birisi gelir. <laughs> Derim.
Gel lan girek hadi şuraya.
Yok.
Oğlum deneyek deneyek. O kadar söz verdik gireceğiz diye.
Neyse. Neyse dördüncü girişimiz arkadaşlar. Bu vallahi şuradan artık iki tane falan siyah bir şey görürsek.
Ver ben tutayım.
Lan lan siyah bir şey vurdu.
Ver ben tutayım. Yok lan o kendi gölgesi mal.
Korkuyorum ben artık. Korkmaya başladım. Az önce girek diyordum.
Arkadaşlar girdiğimiz yerde sıkıntılı yani bir şey olsa bize.
Ananı poşetmiş ya.
<laughs> Arkadaşlar baksanıza şurada derin derin kuyular var. Bak şu tarafta da var.
Ha, o kuyuların içine bir bakacağım yavaş yavaş. Ne kadar derin. Işığı versene.
Yok lan çok derin değil.
Ha tamam. Biz de korktuk.
İçinde mandalina var lan.
Ha mandalina.
<laughs>
Dalina. Dalina. Hadi.
Gel lan.
Dalil.
Hadi gidiyoruz.
Yok bir şey yok Mikael bak. Bu sefer hemen koşma.
Dur.
Bir şey yok bir şey yok. Sakin ol. Sakince. Yavaşça yürüyelim. Eğer bir şey çıkarsa vallahi bir şey yaparız. Neyse yürüyelim.
Arkadaşlar taş geldi, taş geldi, taş geldi, taş geldi. Alın orada taş geldi. Oğlum. Lan gördün mü? O taş nereden geldi?
Arkamızdan taş geldi lan. Az daha Mikael az, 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 az kalsın Mikael'e çarpacaktı.
Ka- ışığı kapat, ışığı kapat bir, ışığı kapat bir. Arkadaşlar dibimizden taş geldi, ne olduğunu da bilmiyoruz şu anda. Arkadaşlar o taşı gören var mı aranızda?
Ya yeter lan, ben artık gidiyorum. Ya bana ya bana ya.
Arkadaşlar bizimki galiba çıldırdı iyice.
Yeter ya, ben gidiyorum. Hayır oğlum.
O neydi?
Ses geldi lan, ses geldi.
Boş ver, boş ver, boş ver.
<laughs> Vazgeçtim lan.
Abi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşımın yüz seksen derece dönüşü. <laughs> Abi nasıl gireceğiz biz buraya?
Şu ne?
O ne lan?
Bu ne lan?
Kart amına.
Ne kartı peki?
Kart lan işte kart.
Neymiş?
At lan at. O ne kartı? Bir dakika.
Ferah.
Ne parası lan bu ne? Gözükmüyor ki.
Bir göster bakayım şimdi.
Boş ver, boş ver.
Ferah koltuk yıkama.
<laughs> Gel lan ben yine deneyeceğim.
İyi araba hiç bakmadı.
Gel ben yine deneyeceğim. Ben harbi giriyorum bu sefer. Aç ışık, ışık. Oy. Kanka gelsene.
Neyse ben gidiyorum lan.
Gel beraber gireceğiz dedik.
Tamam. Ama az önce gerçekten şu bodrum katından bir ses geldi. Arkadaşlar hem ben az önce siyah bir şey gördüm diye.
Hadi.
Boş ver ya. Gelirse gelsin, umurumda değil ama.
Hadi o merdivene bir adım at sonra geri çık. Gidelim. Hadi oraya kadar gidebildik.
Tamam gel lan, gel gel. Gel.
Oraya gidemem. Oraya gidemem.
Gel sen de gel, sen de gel.
Ay ben korkmaya başladım.
Abi hadi lan hadi.
Al al hadi.
Seyircilerimiz için lan.
Tamam hadi seyircilerin için git.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arkadaş kanal sahibi korktu. Kanal sahibini bıraktım, ben giriyorum.
Kal. Hem artık arada sırada videomuzu çeken kişi bu olacak ha, bu kameraman. Kamera adam. Kamera adam diyorum ya. E sen kameraman misin? Kafandan mı video çekiyorsun? Ben burada dolaşıyorum, korkma korkma.
Arkadaşlar içerisi çok garip.
Öyle video çekiyor. Ne? Bir şey var mıydı orada?
Yok gel. Direkt.
Ya hadi başka bir yere gidelim. Hadi beş tane olsun hadi arkadaşlar. Sizin için beş tane yapalım. Yani bu video yarım saat olacak.
Arkadaşlar. Tam da arka kanka sen girmedin ama.
Ben korkuyorum yok. Kanal, kanal sahibi de olsam, kanalın kurucusu da olsam yok.
Oğlum bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar <laughs> korku, korktu şu anda. Tırstı çünkü arkadaşlar bir kere yıkık dökük bir bina, binanın içine giriyoruz. Eğer bu binanın tüm arkadaşlar
Kalbim kırıldı. Hi varaba hiç bak.
arkadaşlar eğer bu binaya sabah sabah
Beni göstersene. Kalbim kırıldı. Hi varaba hiç bakmadı. Ne gösteriyorsun ya, yeter.
kanka arkadaşlar yukarıdan ses falan geliyor da ne olduğunu anlamıyorum ben.
Tamam arkadaşlar, şimdi bu video bence bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum artık. Yani bu video çok uzun olmasın.
Arkadaşlar arkadaşlar eğer bu video bu videodan bir tane daha veya bu bin bir dakika.
Peki.